Minecraft parodileri şehri artık gelişmişti ve yeni insanlar şehre taşınıyordu. O kadar çok insan şehre geliyordu ki artık polisler bile gelen kişileri kontrol edemiyorlardı. Bu durum Kerem komiserin canını çok sıkmıştı.
Komiserim artık insanları kontrol edemiyoruz. Herkes kafasına göre şehre giriyor. Ne yapacağız biz? Bu insanları artık kontrol etmemiz lazım. Her yer insan doldu resmen.
Olamaz, deli geldi. Git buradan deli, giremezsin şehre. Sana diyorum kaçma.
<laughs>
Gidip fakirle konuşmam lazım. Artık resmen işler çığırından çıktı. Hiç kimseyi kontrol edemiyoruz artık. Şu şehre baksana. Önüne gelen herkes şehre giriyor. Yani bu giren insanlardan bazıları suçlu olabilir. G B T'lerini bile sorgulayamıyoruz.
Evet komiserim, kesinlikle. Şehre o kadar fazla insan girdi ki. Bu gelen insanların içlerinde belki de hırsızlar vardır.
Dur bakalım dur. Ben bu işi çözeceğim. Gidip fakirle konuşmam lazım. Bu işi artık durdurmalıyız. Şehir çok kalabalık oldu. Fakire bu durumu anlatacağım ve durdurmasını isteyeceğim. Zengin şuna bak abi, başardık. Şehrimizi geliştirdik. Tam hayalimdeki gibi her yer insan dolu. Baksana zengin, herkes bir işle meşgul, görüyor musun? Burada insanlar işlerine gidiyor. Diğer tarafta hala şehre insanlar giriyor. Tüm insanlar karınca gibi çalışıyor. Çok güzel. Bunu biz ikimiz yaptık zengin. Başardık, çok mutluyum.
Evet kardeşim, birlikte başardık. Şehrimizi geliştirdik ve daha çok geliştirmeye devam edeceğiz.
Polisler, hazır yoğunluk azaldı, ben fakirin yanına gidiyorum. Fakirle konuşmam lazım. Siz burada kalın.
Bu gidişle şehrin durumu hiç iyi olmayacak. Şehir çok kalabalık oldu artık. Suç oranları artabilir.
Evet kesinlikle, hırsızlık olayları da yükselebilir.
Kerem komiserin bu işi acilen çözmesi lazım. Çünkü polislerin sayısı çok az. Yetişemiyoruz artık. Bize daha fazla polis gerekiyor.
Vallahi ben çok beğendim burasını. Hep burada kalalım biz ya. Çok güzel burası.
Babacığım hadi gelin, ayakta kaldınız ya. Oturun artık. Oğlum şehrin manzarasına bakıyoruz. Vallahi bakmaya doyamıyorum, o kadar güzel.
Evet fakir, hadi gel şimdi bir yemek yiyelim. Ondan sonra şehri gezeriz.
Haklısın zengin. Ben şehrin başkanı olarak insanlara bir sıkıntıları var mı sormam lazım.
He, birisi geldi dedeciğim.
Kim gelmiş? Aç bakayım kapıyı.
Tamam dedeciğim, hemen açıyorum. He, Kerem komiser geldi.
Merhaba çocuklar, ne haber? Vay Kerem komiser, bu ne güzel bir sürpriz. Hoş geldin Kerem komiser, gel buradan şehrin manzarasını gör. Mükemmel gözüküyor, şuna baksana. Fakir, ben buraya bir şey konuşmaya geldim, manzaraya bakmaya değil. Gel benimle fakir, çabuk. Şu şehre baksana fakir, tıklım tıklım insan dolu. Kerem komiser, bu güzel bir şey. Şehrimiz gelişiyor, para kazanıyoruz. Fakir, şu karşıdaki bina var ya, komple doldu. Tüm evler satıldı.
Ee ne güzel işte Kerem komiser, para kazanmışız.
Bakın anlamıyorsunuz, şehrin güvenliği tehlikede, bize daha fazla polis lazım. Polislerin sayısı çok az, insanların kalabalıklığına yetişemiyoruz artık.
Ee ne yapacağız yani Kerem komiser, insanları şehirden mi kovacağız?
Hayır tabii ki öyle bir şey demiyorum. İnsanları şehirden kovmak yerine polis sayısını arttırabiliriz. Evet babacım, Kerem komiserim doğru söylüyor. Polis sayısı artarsa Polisler de şehri daha iyi koruyabilir.
Evet bence de. Kerem komiser doğru söylüyor dedeciğim.
Ya ne gerek var polis sayısını arttırmaya? Zaten şehirde yeterince polis var, gerek yok Kerem komiser. Fakir bak, şehirdeki suç oranları artıyor, hırsızlıklar çoğalıyor. Bize daha fazla polis lazım, dinle beni. Olmaz Kerem komiser. Daha fazla polis demek daha fazla maaş demek. O kadar polisin maaşını kim ödeyecek? Öf fakir ya öf! Bir kere beni dinlesen şaşarım zaten. Artık işleri ilerletiyorum. Galeri dükkanı açtım. Bir sürü yeni araba aldım. Bakalım bu arabaları satabilecek miyim? Galeri işinde iyi para var diyorlar.
Patron, biz geldik. Duydukların doğruymuş. Şu yeni galerici fena para kazanıyor. Ne yapalım patron, paralarını el koyalım mı? <laughs>
Beni zamanında öldürmedikleri için pişman olacaklar.
Ne yapalım abi, emrin ne?
Gidin, çökün mekanına.
Emredersin patron.
Bizim mekanımızda galeri dükkanı açmak ne demekmiş soralım hesabını.
Zamanında bana yaptıklarının bedelini ödetme vakti geldi. Görüşeceğiz sizinle.
Yükleyin silahları arabaya, hadi! Bir an önce gidiyoruz, hızlı olun! Patronu duydunuz, fakir bu gece ölecek. Geçmişte artık patrona neler yaptılarsa patronun hiç acıması yok. Sadece fakirin karşı çıktığını söyledim ve öldürün dedi bize. Neyse, biz de bize söylenileni yapmak zorundayız. Gidelim de şu işi bitirelim. Yıkın!
Oh, mis gibi oldu. Hı? Ne oluyor lan?
Dükkanı başına yıkın, saldırın!
Olamaz.
Tüm arabaları parçalayın, ateş edin!
Olamaz. Hayır, durun.
O fakir bu gece ölecek! Sakın kaçmasına izin vermeyin!
Allah'ım, ne yapacağım ben? Delirmiş bunlar. Yapmayın lütfen. Yapmayın, ateş etmeyin.
Güzel, ateş etmeye devam edin. Tüm arabaları parçalayın. Patronu duydunuz, bu dükkan yerle bir olacak. Hadi hadi artık gidiyoruz.
Hadi hadi artık gidelim, burada işimiz bitti. Fakiri öldürdük. Buraya kadarmış fakir.
Merhaba fakir, o mafyalar yüzünden şu anda buradasın. Onlardan ve diğerlerinden intikam almaya ne dersin? Ama seni biraz geliştirmem gerek. Diğerlerinin suçu ne diye sorarsan onlar da sana kötülükler yaptı. Hatta hatırlıyor musun? Miray seni Ömer adlı adamla aldatmıştı. Hatta zenginle kardeş olduğunu hatırladığında seni bir kız için satmıştı. Bana katılıyor musun? Ah, bu yüz ifadesini biliyorum. Bu kabul ettiğin anlamına geliyor. Tamamdır, iyi şanslar fakir.
Evet, gidip bir bakkalı açayım. Daha sabahın körü ya, millet daha uyuyor. Ben çalışmak için uyandım, bakkalı açmaya gidiyorum resmen. Hı? Şuradaki babam değil mi ya? Babacığım ne yapıyorsun burada sabahın körün? Baba sana diyorum. Alo baba, güneş daha yeni doğuyor ya, ne yapıyorsun burada? Uyur gezer mi oldun? Alo babacığım sana dedim.
Markete bir ekmek almaya gideyim.
İşte orada Miray Hanım. Sizi çok seviyorum. Bunu nasıl açıklayacağımı bilmiyorum ama. Neyse birazcık bekleyeyim burada.
Hızlı olmam lazım.
İşte Miray Hanım geri geldi. Miray Hanım, duygularımı size nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Aşık oldum resmen.
Ha, fakir bir şey unuttu herhalde. Geldim aşkım, geldim.
He? Aşkım mı?
Şey pardon, sizi fakir sandım.
Yok hanımefendi, ben çok zenginim, ne fakiri.
Her neyse beyefendi, buyurun, birine mi baktınız?
Hanımefendi, ben nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama bu çiçeği size vermek istiyorum. Lütfen kabul edin.
Şey ne desem bilemiyorum.
Sizin kadar güzel olmasa da bu çiçekleri sizin için aldım. Neyse ben artık gideyim.
Şey sağ olun, teşekkür ederim.
Hoşça kalın hanımefendi, görüşmek üzere.
Güle güle. Çiçekler de çok güzel kokuyor. Neyse işte gitti, artık eve gireyim. Kimdi bu adam ya? Neyse çiçekler çok güzelmiş. He? Kim geldi ya gece gece? Kimse yok gibi. He? Bu yerdekiler ne? Bir not var. Bakayım ne yazıyor. Bu çiçek yanınızda soluk kalır. Sizinle yemeğe çıkmak isterim. Biri bana çiçek göndermiş. Sanırım bu sabahki adam. Neyse çocukları uyandırayım ben de.
Sana acıyorum abi. O yüzden sana bir şans daha vereceğim. Hani küçükken hep ebelemece oynardık ya, hatırlıyor musun? Hadi eski günlerin hatırına bir daha oynayalım. Ama bu sefer kaybeden ölür.
Fakir değil abisi artık benim. <laughs> Hey fakir, beni duyuyor musun? Bu kadar insan öldürmek seni yoruyor değil mi? Bak, herkesi kolay öldürmenin bir yolu var. Şimdi bu şehri patlatacaksın ve herkes ölecek. Bol şans.